Selamlar dostlarım. Hepiniz Ark Extinction serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu bölümde aldığımız gigaların mutasyonunu yapmaya çalışacağız. Bakalım.
Aldığımız derken <laughs> yirmi beş level bulduk bir tane.
Evet.
yirmi beş level düşmüş.
Olsun. yirmi beş yirmi beştir. Niye öyle diyorsun hacı? E şimdi giga mutasyonunu almak çok zor arkadaşlar ya.
Bak
Yumurta süresi çok uzun olduğu için bayağı bir uğraştırdı bizi. Ama on dokuz tane yumurta alabilmişiz. Ee, yani atacağız, bakacağız. Aslında mutasyon videosundan ziyade e, şey videosu diyebiliriz bu video için. Nesil videosu. Yani Giga'nın bize her türlüsü lazım. Öyle ya da böyle Giga lazım.
bana bir bakar mısın?
Efendim.
Bir bak bana. Oo, uçarak dans ediyorum ben.
Tamam. Evet, aferin. Şimdi ben bir tane yumurta atarak şöyle açılışı yapmak istiyorum Alican.
Ver bir tane de bana.
Şey, şu kutunun içinden ya da yok, kutular dolu ya. Şu kutu da var ama şuradan alabilirsin. Evet, mutasyonu var mı diye bir inceliyoruz. Ama olsa da alıyoruz, <laughs> olmasa da alıyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. Ee, Ragnarok serimizde çok güzel renkli gigaları gelmişti. Bakalım bu videoda da mutasyon konusunda başarılı olabilecek miyiz derken bizim bebek Giga yüz sekiz level doğdu. Gariban levelli.
Bence çok yüksek leveli.
Ha gelsene. Alo.
Bu arada yem kaplarını et koymak gerekiyor gibi.
Allah. Dur, geliyor, tamam. Gel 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 gel. Dur bakayım, dur bakayım. Kucaklaşmak mı istiyorsun? Kucaklaşalım koçum. Ayıp ettin ya.
Al.
Ne?
Bakalım ne çıkacak.
Ha, bakıyoruz. Hadi bakalım. Evet. Oğlum bu normal yumurta lan.
Hadi canım. Dur. Ya <laughs> yapamadım. Tamam tamam. Tamam sen kazandın tamam.
Allah Allah.
Dersen ben de kazanabilirim.
Alican bak güzel kardeşim.
Ama mutasyon değil.
Değil. Aha değil mi?
yüz altmış beş.
Evet, tepkiler yine harika, muhteşem. Aha mutasyon değil diyor. Çek abi, çek hemen yenisini. Şey yaptım ben. Attım.
Hayır hayır, bunları ikisi de ölecek.
Hadi bakalım. O neden? Hasarlarını dişiden mi almış?
<laughs> Evet.
E bu da öyle. Bu da ölecek o zaman. Abi biz biz mutasyon istemiyoruz ya.
Ya bunları öldüreceğim mi?
Biz hasar istiyoruz. Nesil istiyoruz. Hadi bakalım.
Dur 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 Alican. Dur dur dur. Ta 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 ta.
Eyvah. Bunu hiç hesaba katmadık biz. Gerçi bunlar biliriz.
Yo gelir ya. Elbet gelir yani. Ama renk farklı gelirse hasarı düşük de olsa öldürmem ben.
Tabii canım. Hasar yüksek bir nesille çiftleştirsin.
Yani, tabii ki. Tabii kisi, tabii kisi. Halledeceğiz. Şuna bak ya, iki yüz yirmi bir çiftleşmiş otuz yedi ile. Yani oran altmış beş hasar diyor ya. kırk beş altmış beş. İlginç. Çekil bakayım. Öldür onu. Evet. Bu kardeşlerimizi uğurluyoruz. iki yüz yirmi bir çiftleşmiş otuz yedi ile bakalım ne çıkacak. seksen üç çıkıyor. <laughs> Ulan ya, hasarın iyi mi bari? elli.
Bu hasar niye oynuyor?
Vallahi onu anlamadım.
Allah Allah.
Giga'ya özel bir şey mi acaba? No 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 no. Öldürdünüz no.
Ha, öyle mi öldürmek istiyorsun? Öldürebilirsin.
Yo, öldüremezsin ki. Bizim ya onlar. Öldüremem yani. Öylesine vurdum. Kardeşim. Yani on dokuz tane yumurtadan alabilecek miyiz ya?
Tamam.
Şurada yok mu? Alsana şurada. Atsana. Atmıyorum. Ben atarım. Sen bilirsin.
Sen at sen at. Bir tane dişi sağlam alsak gerisi gelir.
Vallahi Alican sanki biraz e, mutasyon videolarındaki şansımızı kaybetmiş gibi hissediyorum ya. Hani doğru mu hissediyorum bilmiyorum ama otuz hasar nedir yani? <laughs> otuz ne ya? Atıyorum abi. Hadi yiğitlerim hadi.
Allah.
Yüzümüzü kara çıkarmayın. Ben artık renk fark falan da istemiyorum. Hasar yüz seksen beş. Gel abicim sen. Gel.
Hoş geldin.
Gel. Hoş geldin yar. Yüreğime. Lan gel. İtaatsizlikten öleceksin sen de bak. Gel buraya. Ben gelemiyorum. Sen geliyorsun da ben gelemiyorum. Dur orada dur. Stop. Tamam sen orada dur.
Hadi bakalım.
Geldi mi? Oo güzel. Artık renk aramıyoruz. Hasar arıyoruz. Alican götür onu. Götür onu. Canını yakarım onu.
İkiz mi?
Yok yok ben çıkardım. Bu kötü, bu ölecek.
Gelmiyor.
Bu ölecek abi. Tamam. Bir daha gönderdim. Hızımı alamadım. Öldürme bunu bir dakika. Şu da bir de olsun da ona göre öldürürüz. Ya siz nasıl yavrusunuz lan?
Ya bunlardan dişi, dişi var mı?
Kocamansınız oğlum. Benden büyükler lan. O ne lan, renge bak.
Dişi var mı mı mıydı?
Var. Tamam seninki dişi. Benimki de dişi.
Tamam, bu, bu da yüz seksen beş erkek. Bu mutasyonlu. Mutasyon.
Ya yüksek levelleri sen aldın ya. Oho.
Sugarke, manke, kako, kako. <laughs> Gel lan buraya mutasyonlu. Mutasyonu aldım. Ayrı, ayrıyeten yüz seksen beş hasarı da aldık. Yani bilemiyorum ya Alican. Bilmiyorum.
İlgi tek atmıyor bu arada, haberin olsun.
Önemli değil ki. Ayarladık ya onu. Şey yapsana. Şunu, şunu bir aradan kat, kay, şey yapar mısın ya? Kaybet onu. Evet. İlk mutasyonu aldık. Aa, lan dur.
Hayır, hayır, hayır ben de iki tane.
Aa. Aa.
Tamam.
Tamam, sakin ol.
Ya yüz altı bunu sen al ya.
Bunun rengi biraz farklı gibi mi? Bakalım abi.
Babası değil mi ya?
Ee, şey, bu da hasar yüksek. Gel abi sen de şu tarafa gel. Gel koçum. Lan çok gidiyorum dur. Ya karakter gelme. Şey gitme. Gelme ne? Mutasyonu aldık ya. Rahatladım. Vallahi hem mutasyon hem hasar yüksek nesil.
Arada
Güzel oldu ya.
Giga Sedil arama işleri devam ediyor. Sedilsiz bunlar bir hiç. Bana yumurta at ya bir de.
Değil canım, hiç de değil ya, abartma. Of of of, mutasyona bak be.
Bu sefer ben kap.
Bu bak kardeşim, bu mutasyonun hası be. Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Ben mi sahiplendim bunu sen mi?
Bak.
Ben.
Sen ya, ben hiçbir şey yapmadım. Hadi götür bunu, götür, uzaklaştır kardeşim. Uzaklaştır kardeşim buradan. Uza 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 uza.
Ya gigalarda çok fazla geliyor ya.
Abi Alican baksana hayvanın rengini. Çok iyi değil mi ya?
Kıpkırmızı mı o?
Hayır hayır, şey böyle nasıl diyeyim? Tuğla rengi altı üstü. Altıyla üstünde böyle kırmızının tonları geçişleri var baksana. Çok iyi ya. Bunun rengini anlamadım. Hani sen nesin, sen nesin, bu ne ya?
Ben bunu poke alıp renklerine bakacağım. Şunu büyütüşe çıkart.
Tamam sen hallede dur. Ben buraya bir tane daha gönderdim. Hadi bakalım. Ee, giga mutasyonlarını alıyoruz abi. Herhalde geçenlerde bir hata oldu Alican ya. Alamadık ya.
Şeyden değil mi?
Hangiydi? Allo'ydu, Allo'ydu. Allo'dan alamadık.
Allah Allah.
Gel bunu öldür abi. Bu gitsin.
Ba- Geliyorum ama.
Tamam.
Pişmiş balık eti istiyor.
Tamam, ben onu ayarlayacağım. Daha bunlar büyümesi çok uzun sürer ya. Onlara ilgi veririz.
Bana yumurta verir misin ya? Ben de at. Ya da sen at ya.
Aa şuraya atayım. Ee, üç tane attım. üç de bende var. Kasanın içinde.
O kadar mı kaldı?
altı tane. on dokuzdu zaten. Bence gayet iyi. on dokuz yumurtadan yani şu ana kadar iki tane mutasyon aldık. Bayağı hasarlı gigamız var. Bence iyiyiz yani. Kötü gitmiyor. altıdan da hala şeyim yani ümidim var. O şey mutasyonu çok iyiydi ya. Kızıllı olan. Değil mi? Farklı kızıl tonları var.
Bir tane renk almış sadece.
Ee, dur bakayım. Ama öyle bir yer almış ki. Bu ölecek. Bu arada.
Ha ha ha. Ha biz bu öldürme yeme işlerinde bayağı serileştik ya.
Tamam. Tabi tabi hiç oyalanmadan direkt katlediyoruz. Biraz canilik gibi görünüyor ama bunlar bebek niye öldürüyorsunuz falan.
Hiç alakası
Abi Giga'nın bebeği bile tek at. Ya yirmi beş level dişi geldi, ne yaptı geçen videoda ya? iki yüz level.
yok.
Wow. Hasarı da iyi. Mutasyonu var mı? Yok. Olsun, yine de götür, bu base'de kalmayı hak etti. Hadi bakayım uza. iki yüz level ne lan? Uza lan. Uza. Tamam. Geliyor geliyor geliyor. İşte. Ah be. Gelmedi. Ama hasarlı. Güzel. Alalım. Gel. Gel koçum.
Çek abi çek çek çek.
Gel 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 gel. Abi şuradan şuraya gelmiyor. Hah geliyor bak. Aferin sana. Aferin. Gel bakayım buraya. Minnoş. Dişimiz var mı ara? Oo dişi çok. Dişi iki.
Dişi de var erkek de var ya.
iki dişi.
Mutasyonların
üç dişi. Aa dişimiz çokmuş lan.
benim mutasyon erkek kırmızılı.
Bu. Bu da erkek.
Aa direkt çıktı.
Evet çıkar. Bazıları saniyesini biraz şey yaptım. Bayağı indirdim. Mutasyonu yok. Hasarı iyi ama. Götürebilirsin bunu da. Bir sonraki videoyu da diyorum ki Alican bu gigaların büyümesini bekleyelim. Bunlarla e, yani kasalım. Levellerini kasalım. Özellikle bineceğimiz gigaların levelini kasalım.
Aynen.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Aslında bunlarla bir kırmızı yapsak bayağı kasılırlar herhalde.
Ah be. O da olur. O da olur da var mı hasar? Yok. Ölü bu.
Ee, büyükleri
Gel abi sakin ol. Evet.
e, bizim kendi kullanacağımız ligaları mekanda kasalım. Diğerlerini dino tasmasıyla şeyle kasalım. Kırmızı.
Kırmızı da dino tasması diyorsun. Nasıl yapacağız onu? Tek videoda mı yapalım?
İki de olur, tek de olur. Hem kırmızıya da ihtiyacımız var.
Tamam. Ve son gigamız geliyor. yüz on dokuz level.
Ne diyorsun?
Ee, yani bakalım hasarı iyiyse alalım ya. Dursun kenarda.
Hasarı iyi.
Hasar iyi. Mutasyon yok. Alalım abi, olsun. Yine bayağı bak bak. on dokuzdan iki mutasyon ayrıyeten bu kadar hasarlı almak bence güzel. Başarı.
Tabii canım, hasarlı yüzde elli. Gelme ihtimali yüzde elli.
Bayağı bir bak kaç yumurta şey oldu burada. Kaç gigamız var?
Şu, şu hangisi mutasyon? Şu mutasyon diğeri de.
Yok şu şu. Ama bir, bir renk mutasyonu var gibi sanki, değil mi?
Bu. Ne almış? Gri ton mu almış? Böyle şey krem rengi almış sanki. Değil mi?
Bu ne ya harbiden böyle?
Ne mi? Neyin mutasyonunu aldık koçum sen? Yiyecek falan mı aldı acaba?
Hasar yükselmiş.
Neyse. Ne? Hasarı iyi ya. İyi iyi.
Hasar vermiş.
Yani şey değil. Boş hayvan değil ama. Vay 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 vay. Siz demek sarılmak istiyorsunuz. Her türlü sarılırım ben size. Her türlü.
Sen ilgilerine bak da ben et bakıyorum.
Tamam, ben ayarlıyorum bir saniye. Yürüyüş gel bakayım. Sen benimle yürü şurada biraz. Tamam. E, yürüdük işte, yetmedi mi? Heh. Lan düşüp lan lan lan. Aa. Evet abi, tek zırhlar çok iyi ya. O yüzden şu bossları keselim ya.
Hı?
Yarım hissediyorum kendimi ya.
Aynen.
Lan.
Set giydiğin zaman ya efsane bir şey oluyor ya.
Dur bakayım şu ne istiyor? Üstün mama. Tamam, bunları ayarlarız ya şeyden. Sera falan toplarız malzemeleri. Kaç gigamız var şimdi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane giga almışız. on dokuzdan sekiz giga, ikisi mutasyon. Yok, biri sende, dokuz giga almışız.
Aynen.
Alican onu at istersen büyüsün ya. Büyümeye başlasın yani.
Atacağım. İnceleyelim. Bir et koyayım da şunların içlerine. Ölecekler çünkü.
Şeyler mi ya o kadar? Canları gidiyor mu?
Ama canları çok yüksek değil mi ya? elli bir K.
Hayır, aslında on yedi ile çıkıyor da ilgi veriyorsun ya. Oradan alıyor işte.
Tamam ben ondan dolayı yüksek diyorum ya. Yine yüksek
Ya Alican hiç kozan var mı ya? Bir tane versene bana.
var.
Bir koza ver bana abi. Birini kozaya alacağım ya. Şunu almak istiyorum. Ben bunu şey yaparım. Ee, kapak fotoğrafımıza koyarım.
Aa, kapağı onu mu koyacaksın yoksa bendekini mi koyacaksın?
Hmm. Ya mutasyonu koymak istiyorum aslında da. Büyük değil değil mi? Yani büyük olmasın, bebek olsun ki.
Yok yok bebek ya.
Tamam.
Bebek aldım ya.
Okey. Tamam, bunlar büyüsün o zaman. Ya gayet şey oldu, iyi oldu ya. Sevindim vallahi. Bu gigalarla çok iyi şeyler başaracağız. Gerçekten inanılmaz şeyler başaracağız. O yüzden ben sabırsızlanıyorum ya.
Gigalar bu oyunda elimiz ayağımız.
Şöyle hafiften gidelim. Hafiften gidelim. Böyle bir kırmızı yapalım, bir mor yapalım. Sonra bossları deneyelim falan. Böyle yani gigaları yormadan. Gigaların böyle hoşuna gidecek tarzda.
Bence.
Olabilir.
Şu ilgisini verebiliyor muyuz? Yok. İlkel mamaydı değil mi? Şu yürüyüş istiyor. Tamam, gel seni yürütelim abi. Mamaları da halledeceğiz şimdi.
Kırmızıyı çıkartıyorum.
Gel.
Bak istersen sen de.
Yok yok, çıkarma. Bekle. Az bekle biraz. Hadi bakayım, gel bakayım. Heh. Tamam, o da oldu. Şu da mama istiyordu. İlgi veremediklerimize nasıl veririz? Şöyle balık eti. Tamam, onlar kolay ya. Bunun ilgisi yürümek mi?
Hı hı.
Tamam. Çok iyi. Abi Alican bakar mısın? elli K, kırk dokuz K canı var hayvanın. Yani bu hayvana bir de eğer yaparsak, eğer yapmadan da ölmezdi ya aslında. Çok canı var yani.
Çok yer ya. Ejderler falan parçalar bunlar.
Neyse, bunu bir düşünürüz ya. Bir deneriz olmadı moru. Bakarız yapıyor mu yapamıyor mu. Karar veririz. O zaman biz bir ne yapalım? Mamaları falan halledelim. Videoyu burada da sonlandıralım. Yani yapacak bir şey yok. Şu anda iki mutasyonlu Giga mutasyonu videosunu sonlandırma zamanı geldi.
Evet.
Şöyle üstten de gigaları gösterelim. Vay be.
<laughs> Bir de yarın görsem burayı. Hepsi birbirine girmiş.
Değil mi? Yürüyemiyorsun böyle falan. Birinin kuyruğu suratına çarpıyor. Tak aşağı atıyor seni.
Evet. Ya o saçma sapan yüze bakmalar falan. Biraz sıkıntı.
Evet.
Evde beslenmez. Evcil değil yani.
Evcil değil değil mi bunlar? Ah be. Minnoş ya bunlar.
Ya bir de delirince şey yapıyor ya.
Heh.
Sen söyle.
Sahibini mahibini de kıtlıyor ya. Onu mu diyorsun?
Hiçbir şey hiçbir şey dinlemiyor arkadaşlar.
Ya.
Ya hayvan öldü öldü ya. <laughs> Ben şu yem kap.
Ne oldu? Açlıktan mı ya?
Yani birdenbire can alıyorlar yani şey olarak.
Yo aslında şimdi aç değiller de Alican. Hani şey elli K canı dolduramıyor. iki K canla doğuyor hayvan misal. Ya o yüzden kanıyor yani. Neyse. Evet, bu bölümü de burada sonlandırıyoruz. Diğer bölümlerde, diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Ee, bu gigaların performansını ben de sizler kadar merak ediyorum arkadaşlar. Hepsini hep beraber izleyip göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.